Levye, yakışıklı bir bilim insanı ve bitmek bilmeyen bir tren yolculuğu. Crossfire'ı açar, nükleere basarım, böcekleri salarsam ebene atlarım temalı oyunumuz. FPS oyunlarında çağ atlamış, Gabe Newell abimizi zengin yapmış ve Steam'in kurulmasına ön ayak olmuştur. Oyunumuzun Half-Life 1, Half-Life 2 ve Half-Life 3 olmak üzere 3 ana... Bir saniye, Half-Life 3 çıkmadı ki. Kim yazıyor lan bu metinleri? Neyse, biz devam edelim. Oyun Vana tarafından 19 Kasım 1998'de çıkarıldı ve tabii ki ilk betasından bahsediyoruz. Ve oyunun şöyle güzel bir özelliği var. Oyun kopyasından çok orijinalini satan dünyadaki tek oyun. Bu da Gabe Newell abimizi böyle mutlu yapıyor işte. Neyse, oyunda Gordon Freeman adında hipster kılıklı kuramsal bir fizikçiyi canlandırıyoruz. Gordon abimiz MIT'ten mezun oluyor. Pardon, MIT değil. MIT bu değil. MIT'ten mezun oluyor. Ve bilimi çok seviyor abimiz. Tabi haliyle iş yeri Black Mesa'ya gidiyor ve ilk iş gününde adama deney yaptırıyorlar. Böyle bir deney. Aslında deneyin bir amacı var. Biz Gordon Freeman olarak aşağı iniyoruz deneyin yapıldığı alana ve deneyin kontrolünü biz ele geçiriyoruz. Yukarıda iki tane bilim adamı abimiz. Onlar da hani bir şey ters giderse oradan hamle yapacaklar. Ancak böyle bir ters gitme oluyor. O radyoaktif maddeyi ışınların arasına sokunca ters tepki veriyor ve her yerde patlamalar oluyor. Bilim insanları ölüyor ve Xen adı verilen bir gezegenin kapısı açılıyor bize ve o yaratıklar bizim dünyamıza gelmeye başlıyorlar yavaş yavaş, gördüğünüz gibi. Tabi bizim Gordon abimiz deneye çok yakın olduğu için Xen gezegeninin kapıları açılınca Gordon abimiz de böyle yerlere ışınlanıyor Gordon abimiz ve böyle canavarlarla muhatap olmak zorunda kalıyor. Daha sonra ise Black Mesa'nın içerisinde, yani bu laboratuvarın içerisinde çıkan bu pisliği Gordon abimiz kendisi temizleyip yukarıya çıkmaya çalışıyor. Tabi bu iş öyle ha deyince olmuyor. Mesela böyle üç kafalı canavarlar çıkıyor. Her birinin ayrı özellikleri var. Mesela bu sese karşı duyarlı. O yüzden bombayı atıp kaçmaya çalışıyor. Dikkatlerini başka yere çekip.
Gordon abimiz bunlarla tek tek uğraşmak zorunda ve yavaş yavaş yeryüzüne çıkacak artık. Ve yeryüzünde de onu bir sürpriz bekliyor olacak tabii ki. Yer altında böcüklerle savaşan Gordon abimiz gitgide Black Mesa'dan çıkmak için yeryüzüne doğru ilerliyor. Ancak önüne bir engel daha çıkıyor. Devlet askerlerini olayı örtbas etsinler diye gönderiyor ve Black Mesa'yı yok etmelerini istiyor. Haliyle askerler öncelikle tüm canlıları, ardından ise Black Mesa'yı yok etmeye çalışıyor. Oyunun sonunda Gordon abimiz askerlerden kurtulmuş bir vaziyette Black Mesa'dan çıkıyor. Fazla da spoiler vermeye gerek yok gerçi, daha oynamayanlar vardır. Oyun gelmiş geçmiş en iyi oyun, en çok satan bilgisayar oyunu gibi sıfatlarla şımartılıyor. Ve ardından Half-Life 2 6 sene sonra piyasaya sürülüyor. Tabi bu ara boş bırakılmıyor. Harika ek paketleri ve modları arayı fazlasıyla dolduruyor. Grafikleri ve oynanışıyla bizi içine çeken bir oyun Half-Life. Sen eğer o en baştaki tren sahnesinde sıkılıp oyunu kapadıysan ve bir daha girmediysen en baştan indirip lütfen geri gir. Ne kaçırdığının farkına varmalısın. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın ve sağ üstteki butondan bir önceki Metin 2 videomu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.